Alo.
Alo Kanat. Nasılsın, iyi misin? Melisa nasıl?
Kusura bakma arayamadım.
Biliyorum. Melisa nasıl?
Melisa
Nasıl, iyi mi?
uyuyor.
İyi miymiş? Sen nasılsın?
Bilmiyorum. Ben de şimdi çıkıp eve gideceğim. Yarın görüşürüz, olur mu?
Olur, olur.
Hayır, hayır Ekim, hayır. Gel buraya. Her şey düzelecek, tamam, ben sana söz veriyorum.
Ben de şimdi çıkıyordum.
Çocuk gibi küsmeyeceksin herhalde.
İstesem de yapamıyorum ki. Sırf bu yüzden nefret ediyorum kendimden. Sen nasıl oldun?
İyiyim. Düne göre çok daha iyiyim, merak etme.
Süper.
İyi misin?
Sayende çok iyiyim.
Çok sevindim.
Kanat, dün gece yanımda olduğun için çok teşekkür ederim. Sen olmasaydın...
Sonra görüşürüz.
Ne oldu dün gece?
Yok bir şey.
Yine onu kendine çekmek için bir şeyler çevirdin değil mi? Ve yine başarısız oldun.
Aksine dün gece ilk defa Kanat'la ikimiz için tekrar umutlandım.
Günaydın.
Günaydın. Ee, Melisa iyi mi?
Evet evet. Şimdi girdi içeri. Gayet iyi.
Yine okulumuzun bahçesinde sıradan bir gün yaşanıyor. Ama asla sıkıcı değil. Çünkü bakın burada neler oluyor.
Selam kızlar, ne haber?
Aşk, nefret, entrika görmek istiyorsanız nasıl takipte kalın.
Ece?
Her hafta skandallar, gizli ilişkiler, olay ayrılıklar ve korkunç cringe momentlar burada.
<laughs> Ceyda? <laughs> Evet duydunuz babyler. Beni takip etmekten vazgeçmeyin. Mua.
Ne oluyor kızlar? Hepiniz bir tuhafsınız. Kimin yanında oturduğunuzun farkında değilsiniz sanırım.
Neyse biz kaldığımız yerden devam edelim.
Siz ne istiyorsunuz be? Yeni bir düşmanınız mı olsun istiyorsunuz? Çoktan oldu, merak etmeyin. Zaten o gün herkesin gözünün önünde gözlerim bağlanmışken ben yerin dibine girerken hepiniz tek tek sessiz kaldınız.
Hak ettiğin için olabilir mi Melisacığım? Hı?
Kendini önceki olaydan daha fazla küçük düşürdüğünün farkında mısın? Zavallı gibi davranmak sana hiç yakışmıyor Melisa.
Kabullenemediğin şeylerin acısını bizden çıkaramazsın artık.
Neyi kabullenemiyormuşum ben? Neyi kabullenemiyormuşum ben söyle. Söyle!
Ekim'le Kanat ilişkisini.
Öyle mi? Kanat. Sen dün gece kimleydin? Söyle.
Hoppa! Abi.
Dün gece kimleydin dedim, söyle.
Saçmalama Melisa. Ne yapıyorsun sen?
Ee, ben cevap vereyim Melisacığım. Kanat dün gece senin yanındaydı. Çünkü yardıma ihtiyacın vardı ve dostlar böyle zamanlar için varlar.
Ne oldu Melisa? Duyamadım. Dilini mi yuttun yoksa? Bu sefer Serkay'a çarptın galiba.
Ben senin derdinin ne olduğunu çok iyi biliyorum.
Neymiş derdin?
Melisa?
Merak etme ya. Ben sakinim. Hiçbir şey söylemeyeceğim.
Ay benim başım çok ağrıyor. Hadi kızlar.
Ben senin başını daha çok ağrıtacağım.
Melisa yeter gel.
Hadi.
Sakinleş, şu haline bak ya.
Sen de bir sus be.
Artık sinirini insanlardan çıkartmaktan vazgeç Melisa.
Bırak beni. Sen ne bakıyorsun be? Gel buraya. Doğan gel buraya. Git getir şunu. Getir.
Bırak gitsin Melisa, bırak. Gel benimle sakinleş biraz. Ne yapıyorsun ya?
Bıraksana beni. Sen de benim deli olduğumu düşünüyorsun. Benim deli olduğumu düşünüyorsan git. Bana ne yapacağımı söyleyip durma artık. Siz de. Duydunuz mu beni? Ben deli değilim. Hepinizi mahvederim. Ben deli değilim. Ben deli değilim. Hiçbiriniz bununla alakalı hiçbir şey söylemeyeceksiniz. Ben deli değilim. Ne bakıyorsun?
Aa, bırak! Ya ne yapıyorsun?
Saçlar, saçlar.
Ne yapıyorsun dedim sana, bırak! Ya bırak! Ya bıraksana! Ne yapıyorsun lan? Canım acıttı da! Bırak! Ya bırak!
Oh be! Tıpkı eski zamanlardaki gibi hissediyorum. Uzun zamandır bu kadar huzurlu olmamıştım.
O zaman diyebiliriz ki her şey perfect.
Sence de öyle değil mi Kanat?
Üç varoş nasıl birbirine girdi görecektiniz.
Ne oldu?
Ay sen bana şunları yaptın, ben senin için bunları yaptım. İçerik çok bayıcıydı ama aksiyon çok eğlenceliydi. <laughs>
Süper. <laughs>
Kaydı hallettim. Ekim'in silmesini sağladım. İçin rahat olabilir artık.
Gidiyor musun?
Evet. Benim burada işim bitti. Şimdi herkes kendi dersine devam etsin.
Siz devam edin.
Kız daha ne kadar hayatımızda durmaya devam edecek?
Kendisi kaçarak gidecek buradan. Merak etme.
Sevgilim, senin bir planın mı var? Anlatmayacak mısın?
İzlemesi daha keyifli olacak. İnan bana.
Ee, nereye gidiyoruz biliyor musunuz?
Edebiyat hocamız yine bir şeyler çeviriyor ama ne? Kanat da bizimle birlikte olduğuna göre herhalde dünkü cezamızla ilgili.
Ya siz boş versenize. Sürprizi kaçmasın işte, ne var?
Leyla'nın hareketlere bir baksana ya. İyice unuttu bizi ha.
Boş ver.
Kelebeğim. Ne yapıyorsun kelebeğim, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Özledin mi beni?
Çok.
Ay, o çocuğun cringe'liği beni öldürecek ya.
Ay, cringe mi geldi?
Naz, işine baksana sen.
Aa, bu da hiç laf söyletmiyor. Tamam bir şey demedik aşkına.
Ece.
Evet arkadaşlar hadi. Tamamsak otobüse binelim.
Hocam nereye gidiyoruz?
Gidince görürsünüz arkadaşlar. Hadi herkes bir yer bulup otursun.
Hadi arkadan binin arkadaşlar.
İstediğiniz yerden binebilirsiniz.
Sırada nereden çıktı şimdi ya? Hiç anlamadım ki vallahi.
As. Patlat pistolü.
Tabii.
Paylaş bunu.
Arkadaşın da iyice yalnızlaştı. Baksana.
Bu daha hiçbir şey. Kimsesi kalmayacak.
Unutma Ekim. Nefretim de aşkım kadar güçlüdür. Ve artık korkma sırası sende. Oynayacağın yeni oyunları mı düşünüyorsun? Cevap veremedin. Yoksa benim başıma ne gelecek diye mi düşünüyorsun? Öyleyse haklısın. İşte günlerim böyle geçecek. Her an Kanat bana ne yapacak diye düşüneceksin.
Canımı yakamazsın. Yakamayacağını biliyorum.
Can yakmak. Biliyor musun? Bu konuda kimse senden daha iyi olamaz. Sen gerçekten çok iyi bir oyuncusun Ekim.
Bana sen mi söylüyorsun? Gözüme baka baka. Gerçekleri saklayan Kanat. Hiçbir şey anlatmayan o insan. Bu olanlar benim de hoşuma gitmiyor. Ama bunun sebebi ben değilim. Sensin. Keşke nefretin vicdanımdan ağır basmasaydı. Anlatsaydın bana, konuşsaydın benimle.
Öyle yaptım ya. Sana güvendiğimde, inandığımda her şeyi anlattım. Sen de gidip bunları bana karşı kullandın. Her şeyi mahvettin Ekim. Her şeyi.
Güvenmeseydin o zaman.
Haklısın. Güvenirsen bedelini ödersin. Ben ödedim. Şimdi sıra sende.
Keşke böyle olmasaydı. Son kez sıkı sıkı sarılabilseydim sana. Özür dilerim Kanat. Çok özür dilerim. Bugün de elimde böyle bir pamuk şeker vardı. Küçücük çocuğum. Hiç unutmuyorum hatta. Haziran ayıydı. Karnemi almıştım o gün. Babam bütün gün beni gezdirip parka götürmüştü.
O kadar çok mutluydum ki. Babam sen git oyna, ben geleceğim dedi. Ben de koştur koştur gittim oynamaya. Bekledim. Şimdi dönüp bakıyorum. Sanki yıllar geçmiş ben babamı beklerken.
Sonra ne oldu? Yani babana.
Gelmedi. Ben her yerde onu aradım. Her yere baktım, babamı aradım. Bulamadım. O kadar, o kadar çok korkmuştum ki. Elimde böyle pamuk şeker. O gün sondu işte. O gün benim babamı görüşüm sondu. Babamın elini son tutuşummuş. Bir daha ben hiç öğrenemedim nerede olduğunu. Geçen aya kadar. O gün benim çocukluğumun son günüymüş. O gün ben son kez pamuk şekerimi yiyip büyüdüm işte. Kalbim kırıldı. Ve büyüdüm. Bir daha hiç çocuk olmadan. Kusura bakma ben öyle sıktım seni de böyle konuşarak ben böyle birden görünce aklıma geldi. Ben bunları bir tek sana anlattım biliyor musun? Kimseye anlatmadım.
İşte bu yüzden kendimi değerli hissettim. Seni asla hayal kırıklığına uğratmayacağım.
Söz mü?
Söz veriyorum.
Kanat. Kanat.
Efendim Melisa.
Yine daldım bir yerlere. Ne oldu? Ne konuştunuz Ekim'le diyorum.
Önemli bir şey değil. Boş ver. Alo. Sağ ol abi. Paranın hesabını yolladım. Tamam. Dediğimiz saatte görüşürüz.
Hadi çocuklar yavaştan hazırlanın. Geliyoruz.
Duy beni, duy beni.